Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bugün sizlerle hayvandayız. E, yeni hayvanlarımızı aldık. E, keçi koyunlarımızı. E, İnşallah bu yolda böyle gideceğiz. E, sabahın daha erken saatler arkadaşlar. Saat daha sekiz. Hayvanları çıkarttık, otarıyorum. E, dedim şöyle bir video açayım. E, uzun zamandır video da atamıyordum. Yeni hayvanlarımızı aldık. Bundan sonra e, yavaş yavaş videolarımızı atacağız. İşte iki günde, üç günde bir video inşallah atacağız. E, şu anda e, Malakan Hozanı dediğimiz yerdeyiz. Hayvanları otarıyoruz. Biraz da kuşburnu topladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, bugün yemek yapamayacağım arkadaşlar. Yemek e, ileriki zamanlarda. İleriki zaman değil de bugün olmadı. Yarın veya öbür gün e, bir yemek videosu çekmeyi düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Hayvanlarımızı biraz da yakından gösterelim. Şu bir tane koç var. Beş tane keçi. Şöyle önlerine doğru geçeyim. Arkadaşlar kuşburnularda olmak üzere. İkimisi oldu, yarısı oldu, biraz olmadı. Yerişen var, yerişmeyen var. Gördüğünüz gibi. Güneş daha doğdu da bulutlar vardı. Hava bulutluydu sabah. <clears throat> Hayvanlarımızın şöyle önüne doğru geçelim. Evet arkadaşlar, kuzu bunlar. yirmi tane kadar kuzu. dört beş beş tane de keçi aldık. Böyle buralarda otarıyoruz. Video çekmeye devam edeceğiz. Birazdan göz dediğim yere geçeceğim. Orayı size bir göstereyim. Baya baya güz geldi arkadaşlar. En son buralarda video çektiğimde yeşillikti yani diye hatırlıyorum. İşte bunlar Allah nasip ederse güze doğru e, sürülmeye başlayacaklar. E, yavaş yavaş koça gelecekler. Bu koçumuz arkadaşlar. Ee.
Keçi, iki tane de keçimiz vardı. Onları da kırptık. Birisi şu, birisi de şu siyah. Köpeğimiz bölük e, iş başında. Koyuna fazla gelmiyor şu ormanın içinde. Ola, oluşacak tehlikelerden, kurt veya vesaire. Onlar işte daha küçük, daha büyük değil ama yine de cesaretli köpek. O da bayağı bir büyüdü. Uzun zamandır onu da göstermiyorum. Yanıma fazla gelmiyor o. Sürekli böyle alan taraması yapıyor. Şu anda çağırırım da yanıma gelende yapsam daha iyi. Çünkü köpeği çağırdığın zaman sürekli bu sefer bu alışacak bana. Sürekli yanımda gezecek. En iyisi mi çağırmayalım. Kendi başına gelmezse o ne zaman ne yapacağını iyi biliyor. Kuşburnular da arkadaşlar bunlar biraz daha kal. Yarışmamışlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle üç tane beş tane geçerken sallardan topluyorum. Keçiler de. Keçi cinsi arkadaşlar hep daldan yer. İşte onlar da bu yüzden hep daldan yiyorlar. Yerden pek fazla yayılmazlar. Evet arkadaşlar. Şu taraf şuraya gittiğimizde şuraya gittiğimizde görüşürüz. <clears throat> Evet arkadaşlar. Geldik. Gözlediğim yere. Eh. Ha. Nereye gidiyor bak? Şşt. Nereye gidiyor bak? Ha. Şöyle şurada su içsinler. Bu tek arkadaşlar. Bu erkek.
Evet arkadaşlar, geldik. İçine girelim. Burada bir çalışma vardı. Suyu azalmıştı, şimdi çoğaldı. Buralar hep kurumuştu. Evet, Bölük de gelmiş. Bölük! Ne haber? Şşş. Sık sık. Tut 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 tut. Bölük bölük tut tut. Evet arkadaşlar. Buraya balık da atmışlar. İçinde yüzüyordu biraz. Bakalım görürsem size göstereceğim. Kurbağa var burada, gidiyor. Burada bayağı bir balık vardı ama ölmüşler mi, suyla mı gitmişler belli değil. Koyun, koyunlar aşağıya doğru gidiyorlar. Bunlar da keçiler. Bir dakika, koyunları bir yerde durdurmuyorlar. Yenişe, yokuşa. Keçi cinsi böyle. Hiç beş dakika bir yerde durmaz. Aha arkadaşlar şuradalar. Bakın. İki taneler de. Neredeler? Net görünmüyorlar buradan. İki tane kalmış. Şurada da telefonu yakınlaştırdım mı telefonda görünmüyor. Nereye kayboldu bunlar ya? Fazlaydılar ya. Vardılar beş beş on tane de. Bura biraz gölgeye kaçıyor. Şöyle bir de şu taraftan gidelim. Neyse.
Evet arkadaşlar, buranın kaynağı da şu taraf. Su buradan çıkıyor. Aslında altından her yerden çıkıyor ama normalde genellikle buradan çıkıyor. Şurayı yeni yaptılar. Park var. Yukarıda kulübeler var. Mescit var. Şurası da misafir yeri mi bilmiyorum. Şu balıkları bir daha size göstereceğim. Dur bakayım. Yosunlar da var ya, fazla görünmüyorlar. Neyse. Buraya çok balık attılar da hiçbiri yaşamadı. Çünkü buranın suyu azalıyor. Şuradan su çıkıyor. Burada da durmuyor. Yenişe yenişe ölüp gidiyorlar işte. Neyse şu çuvalımı alayım, su alayım da koyunların başına geçeyim. Su içeyim biraz. Arkadaşlar sular da bayağı bir soğumuş. Kış geldiği için şu telefonu düz tutayım. Ağır ağır kış da geldi. Ee, kış yüzünü göstermeye başladı. Soğuklar bilmem neyler neyler vesaire vesaire. İşte kuşlar hep gitti. Ortalık sarardı. Yapacak bir şey yok, bu da böyle. Evet arkadaşlar, hayvanlarımızın başına geldik. Yahu.
Bölük de geldi. Ah, tut tut tut. Ah. Bir şey mi geldi acaba? Yok. Hala. Sık sık sık. Gitti bölük. Evet arkadaşlar. Ee, videonun sonuna geldik yavaş yavaş. Bugünlük, bugünkü videomuz da böyle olsun. Yapacak bir şey yok. Ee, inşallah bir dahaki videomda güzel bir yemek videosuyla ka- karşınıza geleceğim. Güzel bir video çekeceğim. Evet arkadaşlar, videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.